Arkturus Gündemi, Yer Personeli ve Kafes İşçileri. Daniel Scranton tarafından kanallanan dokuz boyutlu Arkturus Konseyi. Selamlar. Biz Arkturus Konseyi'yiz. Hepinizle iletişime geçmeyi dört gözle bekliyoruz. Hepinizin yeryüzünde çok büyük hayranıyız. Çünkü siz daha zor yolu seçtiniz. Daha fazla meydan okumayı, önceki yaşamınızdan ve genetik kökeninizden daha fazla yük almayı seçtiniz. Ve bunu yaptığınızı biliyoruz. Çünkü o sırada meydan okumaya hazır olduğunuzu hissettiniz. Çoğunuzun bu mevcut çağda dünya üzerinde yaşamlarınızı yaşamaya başladıktan sonra zorlukların bazen dayanılmaz, en hafif tabirle çekilmez olduğunu keşfettiğinizi de biliyoruz. Ve yine de yolunuza devam ettiniz. Hiç kimsenin tuzağına düşmediği bir yere, dünyaya geri dönmeye devam ettiniz. Karma nedeniyle hiç kimse herhangi bir yerde enkarne olmaya zorlanmaz. Enkarne olmak istediğiniz yerde enkarne olursunuz. Çünkü siz egemen varlıklarsınız. Çünkü siz kaynaksınız. Ve belirli bir yerde devam etmek istediğiniz bir dizi hayata sahip olmayı seçebilirsiniz. Dünya gezegeninde bir dizi yaşam seçmiş olanlarınız bunu büyük bir cesaretle ve kendinize, ayrıca rehberlerinize ve diğer yardımcılarınıza olan muazzam bir inançla yaptınız. Bu yüzden plan her şeyi asla kendi başınıza yapmak değildi. Ve bazen öyleymiş gibi hissetseniz bile birçok yönden dünyada yalnız değilsiniz. Bizden her zaman bu mesajı alan herkes çok gerçek yollarla bağlantılıdır. Kendinizi Arkturus enerjilerine demirlersiniz ve onları toprak anada topraklarsınız. Onlar bir Arkturus ızgarası yaratıyorlar ve siz yarattığınız bu ızgara hatları aracılığıyla birbirinizle psişik, telepatik iletişimdesiniz. Sizler orada dünya gezegenindeki yer personelimizsiniz ve tüm insanlığa vermek istediğimiz yardımı, rehberliği ve bilgeliği sağlamanıza ihtiyacımız var.
Ancak bildiğiniz gibi herkes vermek zorunda olduğumuz şeye hazır değil. Ve burada hepiniz Arkturuslu yer personeli olarak devreye giriyorsunuz. Siz bu enerjileri aksi takdirde kendilerine kapalı olacak olan, ulaşabileceklerini veya bir şekilde onlara yardım edebileceklerini düşündüğünüz için bu mesajlardan birini gönderirsiniz. Size gülecek olan diğerlerine sağlayan şebeke işçilerisiniz. Birçoğunuzun bunu yaptığınızı ve hayatınızda yardım etmek istediğiniz kişilerden bu yanıtları aldığınızı biliyoruz. Ama bilin ki bilincinizde tutkularınızla, bilincinizle, inançlarınızla ve sahip olduğunuz açık kalplerle herkese ulaşırsınız. Sevginin cevap olduğunu, şefkatin yol olduğunu ve iç huzurun istediğimiz her şeyi elde etmemizi ve tüm bu gerçekleri alışverişlerinizi alan kişiye yüksek sesle söylemeseniz bile yaydığını söylemeye devam ediyoruz. Hepsi bizim hakkımızda kurduklarınızdan yararlanıyor ve yeryüzündeki her birinize ayrı ayrı minnettarız. Özellikle de Arkturus gündeminin iletilmesine yardım edenlere, ki bu da insanlığın uyanmasını ve elbette yükselmesine yardımcı olacak. Biz Arkturus Konseyi'yiz ve sizinle iletişim kurmaktan keyif aldık.